Halkı, bugün pek çok dernekten, kurumdan yöneticilerimiz, başkanlarımız var ve tabii ki muhtarlarımız her zaman olduğu gibi ilçenin sorunlarını paylaşmak için buradalar. Bizim bürokrat arkadaşlarımız var ve değerli milletvekilimiz Sayın Moroğlu da bugün bizi yalnız bırakmadı. Hepinize çok teşekkür ediyorum duyarlılığınızdan dolayı. Ee, bizler, ben Buca'da doğan, Buca'da doyan bir insanım. Ama Buca'da doyanlarla doğanlar arasında, İzmir'de doğanlarla doyanlar arasında eğer biz tek yumruk olacaksak ve nüfusumuzda T C yazacaksa Türkiye Cumhuriyeti sınırlarındaki her yer bizimdir. Her yeri korumak da bize babalarımızdan, dedelerimizden, atalarımızdan miras kalan bu yerleri koruyup geleceğe taşımak da bizim görevimizdir. Sizleri burada toplamamızın sebebi Buca'nın tarihi köşklerinden bir tanesi olan De Jong Köşkü. Benim çocukluğumda sanatoryum olarak hizmet görüyordu ve e, Buca'nın da marka yerleri arasında yer alırdı. E, kısa döneme kadar da yine de biz hala sanatoryum diyoruz. Daha sonra belli bir hemşirelik yüksekokulu dönemi açıldı. Son zamanlarda S G K dönemi yaşadı. Ama yine de tarif ederken Buca'ya mal olmuş e, köşklerimizden, orada çalışanlardan, orada doyanlardan, orada doğanlardan, o çevrede yaşayanlardan bize iz bırakan bir yerdi. Bu Buca'nın değil, İzmir'in değil, Türkiye'nin bir değeridir. Ben daha önce, yanlış hatırlamıyorsam iki bin beş ve iki bin altı yıllarında köşkle ilgili bir müdahilliğim olmuştu. O zaman pek çoğunuzun bildiği gibi İzmir İl Genel Meclis üyesiydim ve o tarihte söz konusu köşkün satışı gündeme gelmişti. Yanlış hatırlamıyorsam dediğim gibi iki bin beş dedim ama galiba iki bin altı. Ve yaptığımız, oluşturduğumuz kamuoyundan sonra söz konusu köşkün satışı durdurulmuştu. kırk beş bin kırk metrekare alanlık köşkün satışı durdurulmuştu ve o zamanki gazetelerde buranın Buca'ya kazandırılması, Buca'da gerek engelli merkezi, gerek huzurevi, gerek sosyal yaşam alanı olarak Buca'nın ve Hiz-, İzmir'in hizmetinde olmasını söylemiştim. Ee, şu anda elimdeki gazete iki bin yedi yılındaki bir gazete. Buca'nın malı Buca'da kalsın diye. Biz bunu iki bin altı iki bin yedi yıllarında söylemiştik.
Daha sonra sizlerin de desteğiyle belediye başkanı oldum. Belediye başkanı olduğumda otuz bir Mart iki bin on tarihinde Sosyal Güvenlik Kurumu Başkanlığı'na bir yazı yazdım. Mülkiyeti idaremize ait olan ve Meri İmar Planı'nda Hemşire Koleji alanına kalan ilçemiz sınırları dahilinde yüz yirmi üç ada doksan iki parsel nolu kırk beş bin kırk metrekarelik taşınmazın uzun yıllardır atıl vaziyette durduğunu, söz konusu taşınmaz üzerinde Dejonk Malikanesi tabir edilen yapının onarılarak tekrar halkımızın kullanımına sunulabilmesi için belediyemizce engelli merkezi, yaşlı bakım evi ve ilçe kütüphanesi gibi amaçlarla kullanılması düşünülmekte olduğundan bahsi geçen projelerin hayata geçirilmesi ve kültürümüze tekrar kazandırılması için an-, e, anılan taşınmazın belediyemize tahsis edilmesi hususunda gereğini rica ederim dedi. Bu yazım da burada. Ben Buca halkı adına bunu talep ettim. Buca'nın belediye başkanı olarak. on üç Nisan iki bin onda gelen cevapta ise söz konusu yerin Buca Sosyal Güvenlik Merkezi Müdürlüğü hizmet binası olarak kullanılmak üzere tahsisi yapılmış olup gerekli tadilat ve onarımların yapılmasına müteakip açılışının gerçekleştirilmesi için çalışmalar devam etmektedir ve talebiniz olumlu değerlendirilmemektedir diye de cevap gelmişti. Onun, e, cevabı da burada. Ve geldiğimiz, e, duruma bakıyorum. Şu anda yakın zamana kadar kısa bir süre aslında S G K olarak kullanılan binada S G K çıktı veya çıkarıldı. E, burası özel bir kuruma verildi. Özel bir, e, artık holding mi diyeyim, ne diyeyim. E, çünkü benim için, e, hepimiz için aslında firmanın adı önemli değildir. Burada ne yapılacağıdır ve kamuya kazanmış, kazandırmalıdır. Burası kamunun malıdır. Kamuya yararlı bir hizmet sunulmalıdır. Burasının ticarethane olarak kullanılması, sizler de takdir edersiniz ki ne ticari ne de siyasi hala uygun değil, uygun değildir. Öncelikle aklıma gelen soru, burada S G K görev yaparken bir yere taşındı. iki yüz yirmi sokak yanlış hatırlamıyorsam bir yer tutuldu. Buraya ne kadar kira veriliyor? Çünkü duyduğum kadarıyla iki rakam var. Söz konusu malikane, birisi diyor ki yirmi milyar liraya kiraya verildi, birisi diyor ki elli milyar liraya kiraya verildi. yirmi milyar da olsa, elli, elli milyar da olsa ikisini de toplayın.
kırk beş başkanım, kırk beş.
yetmiş milyar diyelim.
yüz milyar diyelim arkadaş. kırk beş bin metrekare bir malikaneden bahsediyoruz. Malikanenin köşesiyle yüz otuz sekiz sokak, yani öğretmen evleri diye tabir edilen sokağımızı kuş bakışı düşünün, en fazla kırk metredir. Hadi yukarıdan biri kırk beş milyar dedi, bize kırk beş metre diyelim. Arasındaki fark nedir biliyor musunuz? Şu anda orada yüz on metrekare bir ev kafeterya olarak on beş milyar lira kiraya verilmektedir. on beş milyar lira yüz on metre bir ev kafeterya olarak kırk beş bin metrekare bir malikane, tarihe mal olmuş bir malikane ne kadar kiraya verildi? Bunları sizlerin takdirine bırakıyorum ve burada kamu yararı var mıdır? Kamu buradan ne kadar faydalanacak? Bunu da sizlerin takdirine bırakıyorum. Ee, ikinci olay, arkadaşlarımız arkada orada kesilen ağaç görüntülerini getirirlerse en acıklılardan bir tanesi bu. Tarihimiz, burası doğal sit. Benim bildiğim kadarıyla doğal sit. Ve tarih böyle katlediliyor. Eğer orası doğal sitse ben şu andan itibaren avukatlarıma görev veriyorum. Bu katliam durdurulsun. Bu katliam durdurulması için bir an önce gerekli mercilere giderek müracaatlar yapılsın. Öncelikle bu katliam durdurulsun. Burada da bazı ağaçların işaretlendiğini görüyorum. Demek ki burada yer açılacak ve doğal sit olarak adlandırılan bölgeye belki de yeni binalar yapılacak. Aslında çok kapalı bir olay. Biz bu fotoğrafları çektik. İçeriye girip de çektiğimizi zannetmeyin arkadaşlar. İçeriye giriş yasak. Bizi sokmadılar. Ama basın mensubu arkadaşlarım gittiler, çalışmalar yaparak bu görüntüleri elde ettiler. Şu görüntüler karşısında gelebilecek bir sorun cevabını şimdiden vereyim. Bu görüntüler oraya ait değil veya şimdi de değil. Bu görüntüler oraya ait. Dünün görüntüleri sağ tarafta hemen zaten kesmek için hazır bulunan araçları görüyorsunuz. Sol tarafında da bu kütükleri, ağaçları katledenlerin ee, traktörleri duruyor. Onları oradan taşımak için herhalde gece taşıyorlar. Arkada görüntüler devam ediyor değil mi arkadaşlar? Bunlar dün aldığımız görüntüler. Şimdi bize düşen olay, bizler birer Bucalı olarak, Buca'da yaşayan insanlar olarak, İzmir'de yaşayan insanlar olarak, ilçemizi, ilimizi seven, ülkemizi seven insanlar olarak öncelikle kamu yararını ön plana çıkarmayan bu girişime son verdirmek için mücadelede bulunmamız gerekir. Bunun için bir imza kampanyası başlatıyoruz. Belediyemizin girişinde burada belediye, kurum, kuruluş yok. Burada herkes bu olayın sahibidir.
Ben de sizler de benim geçmişim nasıl geçiciyse ben de geçiciyim. Benden sonrakiler de olacak ama o kalacak. Orası bizim torunlarımıza, bizim çocuklarımıza kalacak. Öncelikle tüm İzmir'i bu imza kampanyasına desteğe çağırıyorum. Kamu yararı olması için, kamunun yararına burayı sunmamız için elimiz